Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenim ve kardeşimle beraber açık arttırma oynuyoruz.
Merhaba. Paralarımız var.
Arkadaşlar çoğunuz biliyorsunuzdur ama ben yine de tekrarlayayım. Bir kutumuz var.
Evet.
Bu kutunun içine belli eşyalar gelecek. Tam 7 tane eşya gelecek. Biz bunu bilmeden mecbur sadece ben bilmek zorundayım, yoksa hani getirmem için
Evet. Yani.
getireceğiz. Bir şöyle bir hatta göstereyim. Bir kabımız var. Kabın içinde kağıtlar var. Kağıdı çekeceğiz.
Evet.
100 yazıyor, 200, 300, bir de 400 yazıyor.
<clears throat> 5.
Bundan tam 7 tane var toplam yani.
Evet.
Bir tane 400'ümüz var. Eğer mesela 400 çıktı diye 400'den başlıyor. Sen 400 veremezsin. En az 500 veriyorsun. Hep yüzlüklerimiz var.
Mesela
Tam 2000 TL'miz var.
evet, hepimizde.
Tabii oyuncak. O zaman hadi başlayalım.
Başlayalım.
Ben hemen ilk ürünü getireyim.
İlk ürünü biz de çekelim mi?
Getir. Hı?
Biz çekelim mi?
Biriniz çeksin.
İlk sen çek, ondan sonra ben çekeyim.
Ben hemen yeni ürünü getireyim.
Ay ele gelsin.
Şunu istiyorum.
Tamam.
Şunu şuraya koyalım.
Koyayım. Abi getirsin mi?
Arkadaşlar gittikçe güzelleşecek ürün.
Ürünümüz ne?
Ürünümüz bir dekor. Yani bir eşya.
Kaç?
300'den başlıyor.
Ürünümüz 300'den başlıyor. Onu şunu arkaya koyabilirsin.
Şuraya.
Evet.
300'den başlıyor.
400.
500.
En çok ürünü olan kazanır.
500.
600.
600.
Dur ben alayım.
700.
700.
Ben de
800.
800 vermem ben. Ay 900 vermem. Param zaten az.
Büşra'cığım alacak mısın? Mecbur alacaksın.
Mecbur alacağım. Biliyorum.
Arttıracağım mı?
Hayır.
Ben de arttırmıyorum.
Tam 800 veriyorum.
Satıyoruz, sattık. Evet, ilk ürünümüzü hayırlısıyla sattık.
Ben de yani şu an iyi verdim. Zaten 20 tane yüzüğümüz var diyelim.
Ver 800'ü.
Benim şu an 12 tane yüzüğüm kaldı.
800 nerede burada? Burada 300 var.
Ha, 300, 400, pardon 500, 600,
500.
600, 700, 800.
700, 800. Depomuz var.
Paraları için. Sen geç onu.
Bizim böyle para biriktirdiğimiz bir yer var. Orası bizim depomuz diyelim.
Arkadaşlar paraları şu kabın üstüne koyuyoruz.
Aynen. Büşra şimdi çekecek.
Büşra sen kameraya
Çek.
Parayı karıştırıyorum.
göstererek çek. Ben de yeni ürünü getireyim.
Karıştırıyorum içine bakmıyorum.
Şöyle ürünü de takdim edelim sana.
Güzel.
Ürünün de bir kelebekti.
Çok güzel. Hem de mor renkli. Ben en çok sevdiğim renk budur.
Şimdi biraz işi biraz daha coşturmaya geldi. Arkadaşlar biraz patküt sesler yüzden başlıyor.
100 çıktı. 100'den başlıyor ve en sevdiğim rakam diyebilirim. Çünkü 100 en küçük şu an.
Ya.
Yani 100'den başlayacak artırsak bile çok para ödemeyeceğiz.
Şöyle tam koyamadım. Bu arada reklam kesinlikle değil yani.
Hadi.
Kitap.
Bir test kitabı arkadaşlar, düşerse kusura bakmayın, düşebilir çünkü. Kaç tane?
Ver.
200, 400,
300.
500.
500.
600, 800.
700.
Alacağım ben. Ben alacağım.
800.
900.
900.
10 1000. 1000 versen mi?
Yani toplam 7 ürün vardı, 6 ürün kaldı. Sen 9 verdin. İkincisine 9 verirsin, 200 liran kalıyor. Hiçbir şey alamıyorsun. Ve eğlenebilirsin. Verdin 900. Alacak mısın?
Hazırım.
Arttırsam arttırmıyorum.
Ben de arttırmıyorum.
300.
Çıkar 900'ü.
400. 500. 600.
Ben
Şöyle
700.
800 vermişim, benim 10.
800.
bir test kitabı.
900.
Ver.
900 kaç liram kaldı?
Kasaya koyuyorum.
1100 liram kaldı.
Senin 1100 kaldı.
Arkadaşlar şu an 0 ürün aldım ama kârdayız yine de.
Ben 800 verdim. Ben 800 vermem kaç liram kalıyor geri?
1200 liram kaldı. 1200.
Evet, 1200. 1200.
1200.
Evet, 1200.
Hadi. Bu seferki ne?
Paralar düşüyor. Bir şöyle kameraya göstereyim.
Benim toplam
MP3
Şöyle bir
seçeyim.
çalar.
MP3 çalar.
Bu çaları ben alırım.
Şöyle şuraya.
Ben alırım. Yani benim o kadar sevdiğim, çok sevdiğim o kadar
Aldırmıyor.
Muhammed abi bunu sen seç.
müzik var ki bu sene bizim hatta çok sevdiğimiz, hep de o şarkıyı açtığımız bir dans var.
Ben seçiyorum. Seçtim.
Olur 400.
300, 400,
300 500
Ben de.
600,
600 700. Bir de söyleyeyim 700.
Yok, 800 demem ben.
700 dedim. Veriyor musun daha fazla?
Hayır.
Ben de vermiyorum. 700'ünü koy buraya.
1 2 3 4 5 6 7.
MP3'lü Büşra'nın kasasını koy.
Benim param bitsin, bir şey olmaz. İlla sen burada kazanmak.
Parası 300, 400, 500 öyle bir şey kaldı. Ben hemen yeni ürünü getireyim.
Hayır, benim şu an param şey kaldı, dur.
500 liram.
500 kaldı.
Sizde.
Bende sıra.
Ama çok az var.
Bu arada açılmışları da içine koyabilirsiniz. Zaten kapalıları seçeceğinizden önemi yok bunların. Sadece dursun. Açtıktan sonra içine koy.
Şunu istiyorum. Açıyorum. Şurada kaldı.
Benim şu an 2 ürünüm var, onların 0 ürünü var. Ama benim de param bitiyor.
Benim sıfır değil Büşra.
Aa doğru, senin bir ürünün var. Abimin 0 ürünü var.
Arkadaşlar
200'den başlıyor.
200'den başlıyor, 300 verdim. Bir saat, elektronik dijital saat.
400.
400, 500,
600.
500'üm var zaten, ben alamıyorum.
500, 600.
Benim hiç ürünüm yok. Benim şu an bunu istesem kesinlikle alabiliyorum.
Hayır.
Benim şu an hiç ürünüm var. 600 dedim.
Vermem. Çünkü
Arttırıyor musun?
Benim 500'üm var.
Sen arttıramıyorsun.
700.
Oo! Ne kadarın kaldı?
İddialı kişi.
Bir söylesene.
Çok iddialı.
1100 liram kaldı. 700 liram.
Ama şu an bu parayı verirse ben bittim.
Geriye kalan da 400 liram kalıyor.
2 eşya alacak ve benim param az.
1100.
Ama belki alırım.
Ben 700.
Ama bu senin yine paran fazla.
Tamam, Buse'yi satıyoruz. Tamam.
Sen.
Ver.
Şuraya paranı koy.
Kaçtı?
200, 300,
800 mü 700 mü öyle bir şey verdi.
700.
300, 400, 500, 600, 700,
Şöyle dijital saatimiz vardı böyle ışıklı falan. Şöyle bir odak yapsın kamera.
700.
Şöyle. Buyur sen dijital saatini al. Paramızı da alalım.
700. Kaç TL kaldı bu sen?
Kasaya koydum bu parayı da.
Benim param 400 liram kaldı.
Şimdi 500 kaldı.
Arkadaşlar çok güzel bir strateji yapıyorum şu an. Şöyle.
Evet, çünkü şu an geriye çok pahalı ürünler kaldı.
Şu an benim 2000'im kaldı. Bunun 500, bunun 400. Şimdi benim 2000'im var.
Büşra'sı.
Şimdi geriye pahalı güzel ürünler kaldı.
Bir şey söyleyeceğim. Burada son bir tane kağıt yok.
Yok yok.
200'den başlıyor.
200'den bekle.
200'den başlıyor.
Ürünümüz Powerbank.
Başladı.
200.
Tam görünmüyordu.
300.
400.
500.
600.
Arttırdı çocuk ya.
Arttıramıyor musun sen?
Ama en azından biri
Arttıramıyorum. 400 liram var.
O zaman mecbur benim.
ürünümü.
Kaçtı? 100, 200, 300, 400, 500, 600.
100, 300, 400, 500, 600.
Strateji, beyni kullanacaksın. Beyni kullanmak lazım.
Arkadaşlar benim de ben
Birinci ürün. Yeni ürünümü getirelim.
Power bank.
Yeni ürünümüzü getirelim.
Power bank diyorum. MP3 çaların oldu.
MP3 sanırım aldım ve çok güzel, çok sevdim ben.
Arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar yeni
Bunu aldığım için mutluyum en azından. Ama geri de gerçekten böyle telefon gibi, telefona
Ben seçiyorum.
tablet var daha.
yakın.
Tablet, tablet.
Evet, onun için benim de şu an 500 TL'm var ve ben o tableti çok istiyorum.
Kaldı.
Hadi.
Seçtim.
Mesela o da
Açıyorum.
Ne çıktı? Dur.
MP3 çalar olmasın diye, MP3 çalar olmasın tabletten bakıp şarkı dinleyebilirim.
Evet.
100'den başlıyor. 200.
300.
400.
Ha bu arada şeyi söylemedik. Saat. Dijital saat. Bu da kol saati ama. Kaç demiştin?
Yok, ben bunu arttırmam.
Kaç dedin sen?
Neyse o kaçını bilmiyorum.
Kaçtan başlıyordu? Kaçtan başlıyor? Bir daha başlasın.
Kaçtan? 100'den. 200 diyorum.
300, 500.
400.
Ben arttırmam.
E niye?
Ne kadarın kaldı? Ha 500. Senin arttıramıyorsun sen de. Ürün yine benim. 100, 200, 300, 400, 500, 100,
Kaç TL'n kalıyor abicim geri? Benden düşük. Bu sene düşük. Abim de benden düşük kalsın, o tableti ben alacağım.
Kaç liran kaldı?
700, 800, 900, 900.
Benden fazla.
900 lira.
Tabii biz sen onu bana ver, ben ikimiz kullanırız onu.
Yenisini ben çekiyorum. Çektim.
900 lira mı?
Son ürün için.
900 lira 800 lira demişim.
400'den başlıyor ama şu an.
Senin 500, benim 400.
Şu an Buse bu ürünü mecbur alamıyor.
400'den mi başlıyor?
Ürünümüz öyle. Bu arada hediye.
500!
Kimindi bu saat? Benim Şöyle koyalım.
Seni.
Abimin en fazla ürün abim aldı galiba.
Yeni ürünü hiç kutuyu çıkartmadan getiriyorum.
Yeni ürün ve tablet.
Ben alamıyorum arkadaşlar. 400'den başlıyor.
Tablet.
Alamıyorum.
Ben de alamıyorum.
Çalıştığında şöyle kanıtlayayım size. Şöyle butonuna basalım. Dur. Düşmesin. Bakın gördüğünüz gibi.
Çalışıyor.
Çok güzeldi.
Ama
Hadi bakalım. Ha düştü.
Ay düştü. Ben bunu zaten 400'den başla, ben 500 diyorum.
Ah. 500. Tam 600. Yine benim. Yine benim arkadaşlar.
Ve çocuğun artıdan parası kaldı.
100, 200, 300, 400, 500.
daha bir şey var mı?
Yok 600. 300'üm kaldı. Şimdi ürünlerin sayılarına bakalım.
Oo.
100, 200, 3, 100, 200 diyorum. 2, 3,
Bu da niye seviniyorsun? Daha eşya yok.
Ya bak.
2, 2.
2.
Aa, 3 var.
Arkadaşlar bu oyunun da kazananı benim.
Kazandı çocuk.
İşte size şunu söyleyeyim. Bir strateji yapacaksınız. Başka çaresi yok. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.